O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Çarpışan arabalar yarışı. Gümüş Kapı'da çok güzel ve güneşli bir gündü. Yarış için ideal bir gün. Ama çarpmak için ideal sayılmazdı.
Olamaz.
Aa, ne oldu? İyi misin Tintop?
Evet, tabii ki iyiyim. Sağ ol Roary. <laughs> Bu bir şey değil.
Tamirci Gürbüz'ün öyle düşüneceğinden emin değilim.
Galiba doğru söylüyorsun Roary.
Hadi gel, seni tamire götürelim.
Ya, olamaz. Yine ne yaptın kendine? Ah, şu haline baksana. Pistte biraz daha dikkatli olsaydın 5 dakikada bir kaportanı çekiçletmen gerekmezdi.
Affedersin tamirci Gürbüz, inan isteyerek olmadı.
Yeter artık. Bugün bir kaza daha istemiyorum. Telaşa kapılma ve virajlarda yavaşlamaya dikkat et.
Peki tamirci Gürbüz, daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Ama dikkatli olunca işin tüm eğlencesi kaçıyor işte.
Ah, burası berbat halde.
Evet, ben de görüyorum Efi. Ama kısa zamanda bu pisliği ortadan kaldırabiliriz. Ben içeriden süpürgeyi getirirken sen temizliğe başla istersen.
Peki çiftçi Yeşil. Temizleme işi bana çok sıkıcı geliyor. Hı? Ya onlar ne güzel eğleniyor. Şu anda keşke ben de temizlik yapmak yerine Roary, Baxi ve Tin Top'la oyun oynayabilseydim. Bir dakika. İşimi çabucak bitirebilirsem belki o zaman arkadaşlarımla oynamak için fırsatım olabilir.
Oo! Efi, iyi misin evlat? Aa, ne yaptın kendine böyle? Oo, şu haline bak, her yerin çarpık çurpuk olmuş. Olamaz. Üstelik senden ortalığı temizlemeni istemiştim. Ha, daha fazla dağıtıp batırmanı değil.
Özür dilerim çiftçi Yeşil.
Aa, pekala, gel hadi. Bir an önce tamirci Gürbüz'e gidip kaportanı düzelttirelim.
Hadi, hadi. Merhaba Efi.
Merhaba Roary.
Efi'nin canı sıkkındı galiba.
Woohoo!
Wow!
Sana toz yutturacağım Roary.
Sen öyle san.
Beni bekleyin, beni bekleyin. Oo, tamirci Gürbüz virajlarda yavaşlamamı söylemişti bana.
Ah, bir bardak yeni demlenmiş sıcak çay. Bu bana iyi gelir.
Merhaba tamirci Gürbüz. Yardım edebilir misin? Efi az önce küçük bir kaza yaptı da.
Ne? Sen de mi Efi? Daha yeni Tintop'un kaportasını düzeltmiştim ama. Ah, neyse senin işini de halledelim.
Hey!
Woohoo! Woohoo!
Woo!
<laughs> Evet, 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 ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Aferin Maxi. Güzel bir yarış oldu.
Benim için değil. Dikkatli olduğum zaman doğru düzgün yarış yapamıyorum. Beni çok yavaşlatıyor.
Aa, buna üzüldüm Tintop. Bir daha yarışalım mı?
Sağ ol, almayayım.
Zavallı Tintop. Az önce Efi de pek neşeli görünmüyordu. Hadi Maxi, gidip onları neşelendirelim.
Tam bahçeyi temizlemeye başlamıştık. Ah, bahçenin halini görecektin. Şimdi daha berbat durumda. Bir sürü araç parçası, saman balyaları, her şey ortalıkta.
Seni anlıyorum, anlıyorum.
Darmadağın haldeyiz.
Ben de tam bir arabanın işini hallediyorum. Hemen ardından başka bir tane geliyor.
Ha?
Yani tam bir açmazdayım. Kendime zaman ayıramıyorum.
Ha?
Yaramazlar sanki o pistte araba yarışı değil bir yerlere çarpma yarışı yapıyorlar. Tabii bana da iş, iş, iş.
Ha?
Hiç dinlenemeyecek miyim ben?
Bu bizim suçumuz değil.
Evet, istediğimiz tek şey eğlenceli şeyler yapmak.
<laughs> Bence yine de yapabilirsiniz. <laughs> Sanırım tamirci Gürbüz'ün iş yükünü hafifletmenin, bahçedeki döküntüleri temizlemenin ve Tintop'la Efi'yi bir yerlerini çarpmadan eğlendirmenin bir yolunu buldum.
He?
Oo.
<laughs> Ha, evet, evet.
<laughs> Gerçekten harika bir fikir Roary.
Bu hoşuma gitti. Aferin sana oğlum.
Neymiş o? Neymiş o?
Hadi ama hadi söyleyin, bize de söyleyin.
<laughs> Hayır, bu bir sır. Pekala, herkes ne yapması gerektiğini biliyor değil mi?
Evet.
Hadi o zaman, herkes iş başına. Hadi hadi hadi.
He?
Oh.
Ah. <laughs> Çok güzel. Teşekkür ederim Çekici.
Bir şey değil tamirci Gürbüz.
Ha?
Onları ne için getirttin?
Oo. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama bana pek iyi görünmüyor.
Hayır hayır tamirci Gürbüz, ne yapıyorsun?
<laughs> Kim bozarsa o tamir eder.
Ne yapıyorsun bana? Hayır.
İşte şimdi o sözü uyguluyorum.
Ama bunlar benim panellerim değil.
Merak etme Efi. Seni unutmadım oğlum. Sırada sen varsın.
Bundan daha kötüsü olamaz herhalde.
<laughs> Yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle.
Tamirci Gürbüz, tamirci Gürbüz. Çiftçi Yeşil herkesin yardıma gelmesini istiyor.
Tabii. Saçtığım döküntülerin temizlenmesi gerekiyor.
O zaman hadi bakalım. Gidip ona yardım edelim. Onca şeyden sonra en azından bunu yapabilirsiniz.
Ha? Onca döküntü nereye gitti? Her yer temizlenmiş. Burayı temizlemek için geldiğimizi sanıyordum.
<laughs> Sizden temizlik yapmanızı istemiyoruz.
Ha? İstemiyor musunuz?
Hayır, aksine ortalığı dağıtmanızı istiyoruz çocuklar.
Ve yapabildiğiniz kadar hız yapmanızı istiyorum.
Sahi mi?
<laughs> Çarpışan arabalar yarışı başlasın artık.
Oo, ben buna bayıldım, bayıldım resmen. Ama dikkatli olmamız gerektiğini söylemiştin ya tamirci Gürbüz.
Bu koruyucu paneller ve kauçuk tamponlarla hız yapabilirsiniz. Çünkü kendinize ve başkalarına zarar vermemeniz için her türlü önlemi aldım. Ama daha da önemlisi artık kaportalarınızı düzeltmem gerekmeyecek.
Çok güzel.
Hey, harika.
Hadi ne bekliyorsunuz? Yarışa başlayın bakalım.
Yaşasın!
Harika. Ay, hadi bakalım. Burası tam bana göre.
Evet.
Bayıldım.
<laughs> Göster kendini Efi.
Çok güzel, çok güzel Tito. Bu harikaydı.
Oh, bu dünyanın en zevkli işi.
Ay, en güzel yarış çarpışan arabalar yarışı.
Üstelik kaportanın durumunu düşünmüyorsunuz. Ohoho, gerçekten en güzel yarış.
Bu harika bir şey, bu harika bir şey. Ben de denemek istiyorum.
Ben de.
Bizi de çarpışan otolara dönüştürebilir misin tamirci Gürbüz?
Aa, olamaz. Yine başıma iş açtım.
Gümüşkapı'da havanın kararmasıyla bol çarpışmalı bir günün sonuna gelinmiş oldu. Zararsız çarpışmalar tabii.
Roary, Roary, o bir numara.